Doktorlar, hiç sizi ağlatan bir olay yaşadınız mı? sekiz yaşında bir kız çocuğunu ameliyat ediyordum. Ameliyat sırasında ciddi bir sorunla karşılaştık. A B negatif kan grubuna ihtiyacımız vardı ve bu dünyanın en nadir bulunan kan grubuydu. Hastanemizde yoktu ama kızın ikiz erkek kardeşinde bu kandan vardı. Küçük çocuğu usulca kenara çektim. Durumu anlattım ve kız kardeşinin hayatı buna bağlı dedim. Kan vermek isteyip istemediğini sordum. Uzun süre sessizce yere baktı, gözleri doldu. Sonra küçük, cesur bir baş hareketi yaptı ve tamam diye fısıldadı. Benimle gelmeden önce ailesine sıkıca sarıldı, gözlerini sildi. İğneden korktuğunu sanmıştım. Onu rahatlatmaya çalıştım. Çok cesursun, kız kardeşinin hayatını kurtarıyorsun dedim. Kan alma işlemi sırasında sessizce bir şeyler mırıldanıyordu. İşlem bittiğinde ona artık rahatlayabilirsin dedim. Bana şaşkın şaşkın baktı. Yumuşak bir sesle bana peki ne zaman olacak dedi. Ben de gülümsedim ve ona ameliyata hemen başlıyoruz dedim. Başını hafifçe salladı ve hayır ben ne zaman öleceğim dedi. İşte o zaman anladım ki bu kadar duygusal olmasının ve ailesine veda eder gibi sarılmasının sebebi buydu. Küçük çocuk kan vermenin onu öldüreceğini sanmıştı. Kız kardeşini kurtarmak için hayatını feda etmesi gerektiğine inanmıştı. O anda gözyaşlarımı zor tuttum. Yanına çöktüm ve hayır ölmeyeceksin. Hatta senin sayende ikiniz de çok iyi olacaksınız dedim.